Kürt Milliyetçiliğinin Ortaya Çıkışı. Şeyh Ubeydullah ve Kürt Birliği. 1925 baharında Türkiye'nin doğusunda meydana gelen Şeyh Said İsyanı, Kürt milliyetçiliğinin dört ayrı aşamasının doruk noktasıydı. Her aşamanın kendine özgü gelişmeleri vardı, ancak bazı kalıplar süreklilik gösteriyordu. Örneğin, milliyetçi hareketin Şeyh Ubeydullah'ın yükselişi öncesinde Kürtleri yöneten emirler veya aşiret reisleri gibi laik şahsiyetler yerine, şeyhlerin veya dini şahsiyetlerin hakimiyeti altında olması. Kürt milliyetçiliğinin dört ana aşaması şu şekilde belirlenebilir. Şeyh Ubeydullah Nehri liderliğindeki hareket ve Kürt Birliği. Bu hareket, Kürtler arasında şeyhlerin en önemli liderler olarak ortaya çıkışını simgeliyordu ve 1883 yılında Ubeydullah'ın ölümüyle sona erdi. Hamidiye Hafif Süvari Alayları. Bu alayların 1891'deki kuruluşlarından Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine kadar olan dönemde oynadığı rol. Birinci Dünya Savaşı'ndan 10 Ağustos 1920 Sevr Antlaşması'na kadar geçen olaylar. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Şeyh Said İsyanı'na kadar geçen dönemdeki gelişmeler. Şeyh Ubeydullah'ın öne çıkması, Kürt milliyetçiliğine dair daha büyük bir bilincin ilk aşamasını işaret ediyor. Kürtler arasında daha önce bir topluluk duygusu vardı, ancak Şeyh'in bağımsız bir Kürdistan yaratmak istediğine dair açık beyanı, kendi yönetimini, aynı bölgenin çoğunu yönetmiş olan Bohtanlı Emir Bedirhan Bey gibi seleflerinin yönetiminden ayırıyordu. 1820'lerden 1840'lara kadar Türkiye'nin güneydoğusu ve Irak'ın kuzeydoğusu daha sonra Şeyh Ubeydullah'ın yetki alanına girdi. Ubeydullah'ın yönetimi milliyetçi hedeflerle karakterize edildiğinden ve Bedirhan Bey'inkinden farklı olduğundan, onların yönetimleri arasındaki bazı farklılıklara dikkat çekmek önemlidir. En dikkat çeken fark unvanlarıdır. Ubeydullah, Nakşibendi tarikatının başı olarak, dini görevlerini belirten bir unvanı olan bir şeyh idi. Bir şeyh olarak Ubeydullah, diğer aşiret liderlerinin yönetimi altındaki bölgelerde bile nüfuz sahibiydi. Ubeydullah'ın güçlü bir şeyh olarak konumu, milliyetçi hedeflerine kıyametçi ve mesihçi sembollerle dolu, dini terminolojiyi dahil etmesine olanak tanıdı. Bedirhan Bey ise din dışı bir lider olarak, bir konfederasyonun emiri olmasına rağmen bunu yapamadı. Bazı Kürt milliyetçileri, 1839'da Osmanlıların, Mısır'dan Muhammed Ali'nin oğlu, İbrahim Paşa tarafından yenilgiye uğratılmasının ardından, Bedirhan Bey'in bağımsız bir Kürdistan kurmayı planlamaya başladığını öne sürmektedirler. Ancak tarihsel kayıtlarda buna dair herhangi bir şey bulunmamaktadır. Öyle görünüyor ki Bedirhan Bey'in arzuladığı şey Osmanlı yönetimi altında daha fazla özerklikti.
Bedirhan Bey'in güç konsolidasyonu ve 1843 ve 1846'da Nesturi Hristiyanlarına karşı yaptığı savaşlar, Osmanlıların Kürt işlerine daha önce olduğundan daha fazla müdahale etmelerine izin verdiği gibi, bu durum Kürtleri gelecekte bu tür müdahaleleri ve manipülasyonları önlemeye teşvik etmiş olabilir. Şeyh Ubeydullah'ın milliyetçi hedefleri ile geleneksel, özerklik yanlısı Bedirhan Bey arasındaki en önemli fark, bağımsız bir Kürdistan kurma konusundaki açıkça ifade edilen hedefiydi. Temmuz 1880'de Ubeydullah, Başkale'deki İngiliz konsolos yardımcısı Clayton'a şu mektubu yazdı. Kürt milleti ayrı bir halktır. Onların dini başkalarınınkinden farklıdır, töreleri ve gelenekleri farklıdır. Onlar bütün milletler arasında haylaz ve yozlaşmış olarak tanınırlar. İster Türk ister Fars tebaası olsun, Kürdistan'ın reisleri ve yöneticileri ile Kürdistan halkı, Hristiyanlar, hep birlikte birleşmiş ve iki hükümet arasında işlerin bu şekilde sürdürülemeyeceği ve bu konuda mutlaka bir şeyler yapılması gerektiği konusunda hemfikirdirler. Avrupalı hükümetlerin meseleyi anlayarak durumumuzu incelemesi için mutlaka bir şeyler yapılması gerekmektedir. İşlerimizin bizim elimizde olmasını istiyoruz. Aksi takdirde bütün Kürdistan meseleyi kendi ellerine alacaktır. Çünkü devam eden bu kötülüklere ve iki kötü niyetli hükümetin elindeki zulme dayanamayacak durumdadırlar. Şeyh Ubeydullah'ın bizzat ilan ettiği bağımsızlık arzusunun dışında, bölgedeki İngiliz konsoloslar, onun tüm Kürtleri kendi altında bağımsız bir devlette birleştirmek için kapsamlı bir planı olduğunu düşünüyorlardı. Bazı Kürt tarihçiler Şeyh Ubeydullah'ın yükselişini Kürtler arasında yeni bir liderlik türünün ortaya çıkışı olarak değerlendirir. O Kürdistan'ın ilk ve muhtemelen en büyük dini laik lideriydi. Ubeydullah'ın şeyh olarak konumu ona Müslüman toplumunda şeyhlerin tarihsel olarak sahip olduğu prestiji kazandırdı. Bir şeyh, sadece bu mevkiyi elde ederek, kendisini hem insanların lideri hem de Allah'ın hizmetkarı olarak farklı kılıyordu. Bir şeyhin dindarlığın, yüce ahlakın ve çoğu zaman karizmatik kişiliğin yanı sıra, modern bir politikacının tüm yeteneklerine de ihtiyacı vardı. Mağdur olanların hiçbirinin eksik kaldığını hissetmemesini sağlayacak şekilde uzlaşmalar sağlayabilmeli, anlaşmazlıkları çözebilmeli ve yardım sağlayabilmeliydi. Bu tür tahkim ve uzlaşma eylemleri genellikle en iyi şekilde, kararlarını bozduğu düşünülen yerel kavgalara katılmamış, yerel olmayan kökenli erkekler tarafından gerçekleştiriliyordu. Şeyhin itibarı, ailesinin aziz soyağacına, bilgeliğine, karizmasına ve yerel olmayan kan bağlarına dayanıyordu.
Şeyh Ubeydullah'ın kendisi de 13. yüzyılın Bağdatlı ünlü Azizi Şeyh Abdülkadir el-Gayla'nın soyundan geldiğini iddia ediyordu. Özellikle Kürdistan'da şeyhin bu kadar güçlü olmasını sağlayan, kutsal bir insan olarak oynadığı roldü. Okuma yazma bilmeyen ve fanatik dindar takipçilerinin çoğu, şeyhlerini kolaylıkla bir Mehdi, adalet ve daha iyi bir yaşam getirmeye gelen bir kurtarıcı olarak görebilirdi. Bu bağlılık ve talepler, sosyal ve siyasi kırgınlık, kıtlık ve ekonomik sıkıntı dönemlerinde daha da arttı. Şeyh Ubeydullah'ın 1870'lerin sonlarında ve 1880'lerin başlarında ve Şeyh Said'in 1920'lerde iktidara yükselişi bu koşullar altında gerçekleşti. Şeyh'in, ölümünden sonra da devam edebilen özel lütfu, keramet sayesinde mucizeler yaratabileceğine inanılıyordu. Bu inancın ölü şeyhlerin türbelerinde ibadetin önemine büyük katkısı oldu. Şeyhler aynı zamanda tıbbi ve psişik işlevleri de yerine getiriyorlardı. Kısacası şeyhler doktor, avukat, rahip ve psikiyatrist rollerini yerine getiriyorlardı. Bir şeyh veya şeyh ailesi, köylülük gibi sömürülen bir sınıfı veya grubu savunarak öne çıkabilirken, bu yalnızca tek bir yoldu. Şeyh Ubeydullah büyük bir güç kazandı çünkü birçok kabile reisi evlilik yoluyla, müritler olarak ya da sunulan hizmetlerden dolayı ona bağlılık borçlusuydu. Zamanın en büyük kabile reislerinden bazıları Şeyh Ubeydullah'a majesteleri diye hitap ediyordu. Bir şeyh ayrıca köy yöneticilerinin kızlarıyla evlenerek gücünü pekiştiriyordu. Bir şeyh ve onun soyu, kabile reislerinin kızlarıyla evlenmeyi başardığında muhtemelen bir miktar zenginliğe ulaşmıştı. Bu gerekliydi çünkü bir şeyhten cömert ve konuksever olması, ihtiyaç anında hayatta kalabilmesi için ona güvenilmesi bekleniyordu. Takipçilerini çekmek ve elinde tutmak için paraya ihtiyacı vardı. Bir şeyhin müritlerinin sayısı ile onlardan aldığı yiyecek, hayvan, para ve toprak arasında doğrudan bir ilişki ve karşılıklılık vardı. Her türlü hediye ve evlilik yoluyla elde edilen bu zenginliğin yanı sıra, şeyhlerin, cami, kuyu ve medreselerin bakımına gelir sağlamak amacıyla kurulan vakıflar üzerinde de denetimi vardı. Şeyhlerin birçoğu vakıf arazilerini kendi mülkleri gibi görüyordu. 1858 Osmanlı Arazi Kanunnamesi de bireysel olarak sahip oldukları toprak miktarını artırarak zenginliklerine katkıda bulundu. Ağalar, büyük toprak sahipleri, aşiret reisleri ve liderleri, hükümet yetkilileri ve zengin tüccarların yanı sıra şeyhler, 1830'lar ve 1840'larda emirliklerin yıkılmasından sonra, Kürt toplumunda giderek artan baskın konumları nedeniyle, bu arazi kanunundan başlıca yararlananlar oldular.
1858'den sonra şeyhlere ve aşiret liderlerine toprak verilmesi, aynı zamanda Osmanlı hükümetinin 19. yüzyılın ikinci yarısında Doğu Anadolu ve Irak'ta arzuladığı iktidarın merkezileştirilmesine yönelik siyasi işleve de hizmet etti. Özellikle 1808-1839 2. Mahmud döneminde yarı bağımsız Kürt beyliklerinin Osmanlı hükümeti tarafından bastırılması, Şeyh Ubeydullah'ın ulusal bir lider olarak ortaya çıkmasının yolunu açtı. Emirlerin ortadan kaybolması, bazen anarşiye varan kanunsuzluğun ve eşkıyalığın artmasına neden oldu. Emirlerin kendilerine yönelttiği kısıtlamalardan kurtulan yerel küçük şefler, kendi kan davalarının ve husumetlerinin peşine düştüler. Osmanlı hükümeti, tüm niyetine rağmen kontrolü merkezileştirmeyi başaramadı. Batı Anadolu'nun yanı sıra Avrupa ve Arap vilayetlerindeki büyük sorunlar ve Avrupa ülkelerinden gelen artan zorluklar ve talepler nedeniyle Osmanlılar, emirlerin ortadan kaybolmasının bıraktığı boşluğu dolduramadı. Böylece hem siyasi hem de dini durum, iktidarın şeyhlere kaymasına müsait hale gelmişti. Vadi Vayde, şeyhlerin Kürtler arasında ulusal liderlik pozisyonuna yükselmesi, sadece şeyhlere dini karakterleri nedeniyle duyulan büyük saygıyı göstermiyor, aynı zamanda büyük emirlerin devrilmesinden sonra halk arasında yeterli prestije sahip laik bir kişinin kalmadığını da gösteriyor, diyor. Kürtlerin şeyhleri lider olarak kabul etme konusundaki istekliliği, Kürt halkının, emirlerin ortadan kalkmasıyla oluşan güç boşluğunu doldurma ihtiyacını ne ölçüde hissettiğini göstermektedir. Bazı üstün şahsiyetlerin yokluğu şüphesiz Kürtlere uygunsuz göründü. Sosyolojik bir bakış açısı, Kürt emirliklerinin daha küçük aşiret birimlerine indirgenmesinin şeyhlik yönetiminin yolunu açtığı sonucunu desteklemektedir. Emirliklerin yıkılmasından sonraki 30 yıl kadar bir süre boyunca, 1847-1880, Van Bruinessen'in ileri sürdüğü gibi, Kürtler, ister Kürt ister Osmanlı olsun, bir devlete daha az entegre olmuşlardı ve kendi devlet yapılarını oluşturma yetenekleri daha azdı. Van Bruinessen, emirliklerin kaldırılmasının daha fazla doğrudan, katılımcı bir yönetim anlamına gelmediğine ve dolayısıyla potansiyel bir devletin yaratılmasından uzaklaşarak, toplumsal evrimde geriye doğru atılmış bir adım olduğuna inanıyor. Kabile yönetimine yönelik eğilimler hala böyle bir gelişmeye izin vermeyecek kadar güçlüydü. Ancak görünen o ki, emirliklerin çöküşünün ardından Kürt emirlerinin doğrudan yönetiminin olmayışı, Şeyh Ubeydullah'ın dini tarikatların popüler çağrısına dayanan bağımsızlık hareketinin gerçekleşmesine olanak tanıdı.
19. yüzyıl boyunca giderek laik bir yönelim izleyen Osmanlı hükümeti, onun halefi olan Türkiye Cumhuriyeti, II. Abdülhamid'in 1876-1909 20 yıllık yönetimi hariç, 20. yüzyıl boyunca da sürdürmeye devam etti. Şeyh Ubeydullah'tan Şeyh Said'e kadar uzanan dini liderlerin önderlik ettiği milliyetçilik türünü besledi. Şeyhlerin siyasi liderler olarak ortaya çıkmasına zemin hazırlayan şey, emirliklerin bastırılması ve bunun sonuçları iken, Ubeydullah'ı milliyetçi programını ilan etmeye cesaretlendiren de, 1877-1878 Rus-Türk Savaşı'nın sonuçlarıydı. Savaş, hastalık, eşkıyalık ve şiddetin yanı sıra, yıkım, kıtlık ve genel sıkıntıları da beraberinde getirmişti. İmparatorluğun doğu eyaletlerindeki halklar çaresizlik içindeydi. Ubeydullah'ın kamuoyuna ilan ettiği bağımsız Kürt devletinin hızlandırıcı nedeni, Rus-Türk Savaşı'nın sonucu olarak 13 Temmuz 1878'de imzalanan Berlin Antlaşması'ydı. 61. madde, Baba Ali'nin Ermenilerin yaşadığı vilayetlerde yerel ihtiyaçların gerektirdiği iyileştirme ve reformları gerçekleştireceğini ve Çerkeslere ve Kürtlere karşı güvenliklerini garanti altına alacağını belirtiyordu. Avrupalı güçler reformların uygulanmasını denetleyeceklerdi. Vayde, Kürdistan'daki Ermeni nüfuzundan duyulan korkunun, şeyhlerin Kürtleri birleştirme girişiminin ardındaki en güçlü nedenlerden biri gibi göründüğünü belirtiyor. Doğu Anadolu'da eğer bir Ermeni devleti kurulacaksa, bunun Kürt devletinin kurulacağı bölge ile aynı bölgede olacağı veya bu bölgeyle örtüşeceği yönünde söylentiler dolaşıyordu. Şeyh Ubeydullah'ın 61. maddeyi duyunca şöyle dediği rivayet edilir. Bu duyduğum nedir? Ermenilerin Van'da bağımsız bir devlet kuracakları, Nasturilerin ise İngiliz bayrağını çekip kendilerini İngiliz tebaası ilan edecekleri. Kadınları silahlandırmak zorunda kalsam bile buna asla izin vermeyeceğim. Bu noktadan itibaren Şeyh Ubeydullah, bir Ermeni devletinin kurulmasına ve bir Kürt devletinin önüne geçilmesine yol açacak reformlara direnme konusunda her zamankinden daha kararlı görünüyordu. Kadınları silahlandıracağına dair açıkça ciddi bir şekilde yaptığı açıklama, kendisinin gerçekten yeni bir Türk Kürt lideri olduğunun göstergesidir. 4 Haziran 1878 tarihli Savunma İttifakı Sözleşmesi'nin öngördüğü şekilde, reformları denetlemek üzere İngiliz konsoloslarının Kürdistan'a gelmesi, Kürtlerin zaten yoğun olan korkularını daha da artırdı. Bu korkular yersiz değildi, çağdaşları, hatta bizzat konsoloslar, bunun Küçük Asya koruyuculuğunu başlatacağını düşünüyorlardı.
Konsoloslar, Doğu Türkiye'nin ezilen ve baskı altındaki Hristiyanları için onları adalet arayışa teşvik eden bir umut ışığıydı. Şeyh Ubeydullah, Ermenilere ve Nasturilere daha fazla güç ve muhtemelen bağımsızlık sağlayacak reformları önlemek için, türünün ilk Kürt ittifakı olan Kürt Birliği'nin kurulmasını da içeren karmaşık bir diplomatik strateji başlattı. Hayde, kısa ömürlü Kürt Birliği'nin başarısının ana nedenlerinden birinin, daha fazla Osmanlı toprak kaybına yol açacak reformlara karşı direnişi nedeniyle Osmanlı hükümeti tarafından desteklenmesi olduğunu savunuyor. 19. yüzyıl boyunca yapılan önceki reformlar, Osmanlı'nın Balkan topraklarındaki otoritesinin ve Berlin Antlaşması ile Kıbrıs Konvansiyonu'nun da açıkça ortaya koyduğu gibi, Mısır'daki otoritesinin istikrarlı bir şekilde aşınmasına yol açmıştı. Ermeniler, Kürt Birliği'nin amacının yeni bir sorun olan Kürt sorununu gündeme getirerek, Ermeni sorununu bastırmak olduğu konusunda emindi. 1879'da hükümete karşı çıkan bir isyan bile Osmanlı'nın Ubeydullah'a ve Kürt Birliği'nin faaliyetlerine verdiği desteği caydırmadı. Sonuçta Şeyh Ubeydullah ve güçleri, Ruslara karşı son zamanlarda yapılan savaşta Osmanlılara önemli bir yardımda bulunmuştu. Şeyh'in kuvvetleri, Martini tüfekleri de dahil olmak üzere Osmanlılar tarafından bu çaba için sağlanan silahlara hala sahipti. Osmanlı, Kürtlerin bir kez daha avantaja kullanılabileceğini düşünüyordu. 1880'de Ubeydullah, yetkisi altındaki toprakları genişletmek için İran'ı işgal etti. Kürt kardeşleri sınırın hemen karşısında yatıyordu. İran zayıftı ve İranlılar Şiiydi. Osmanlılar Kürt Birliği'ni desteklese de, Ubeydullah'ın İran'daki gücünü pekiştirdikten sonra, yeni bulduğu gücü bağımsız bir Kürdistan'ın kurulmasını kolaylaştırmak için Osmanlı hükümetine karşı kullanmayı planlamış olması mümkündür. Ubeydullah'ın planları ve hayalleri İran'da boşa çıktı. Ordusu İranlılar tarafından büyük bir yenilgiye uğratıldı. Hatta Osmanlılar bile dönüşü üzerine ona karşı harekete geçti. Bunun muhtemelen iki nedeni vardı. Avrupa kamuoyu tarafından buna mecbur bırakılmışlardı ve Kürt milliyetçiliğine verilen desteğin kolayca kendi kontrollerinin dışına çıkabileceğini fark etmişlerdi. Ubeydullah, Osmanlı güçleri tarafından yakalandı ve Temmuz 1881'de İstanbul'a götürüldü. Orada birkaç ay kaldıktan sonra kaçtı ve memleketi nehrine geri döndü. Ancak Ubeydullah'ın Hristiyan Nasturilere karşı eylemlerinden hala öfkeli olan Avrupalı güçler, Babali Şeyh'e karşı bir kuvvet gönderme konusunda ikna etti.
Ubeydullah yakalanıp Hicaz'a sürüldü. 1883 yılında Mekke'de vefat etti. Ubeydullah'ın İran'ı işgali aynı zamanda Kürt bağımsızlık hareketini, zamanın güçleri tarafından olumsuz değerlendirilen ve gelecekteki bu tür çabaların göstergesi olan uluslararası bir mesele haline getirdi. Rusya, Berlin Antlaşması ile Türkiye'nin doğusunda elde ettiği, bir kısmı çoğunluğu Kürt olan toprakların elinden alınmasını istemiyordu. Kafkas sınırlarında da özellikle Nakşbendi tarikatının dini coşkusuyla canlanan bir Kürt devleti istemiyordu. Rusya, 1840'lı yıllarda hareketi büyük zorluklarla bastırılan Şeyh Şamil'le bu tür hareketlere doymuştu. İngiltere, İran'ı Rusya'ya yaklaştıracak bir durum istemediği için Ubeydullah'ın hareketine karşı çıkıyordu. Böyle bir gelişme, Orta ve Güneybatı Asya'daki emperyal politikalarını karmaşık hale getirecekti. Ubeydullah'ı destekleyen tek büyük güç, Ubeydullah'ın Kürt birliğini reformlara karşı kullanmak isteyen Osmanlı İmparatorluğu ve dolayısıyla başta İngiltere ve Rusya olmak üzere Avrupalı güçlerdi. Ayrıca Ermeni bağımsızlık hareketini bastırmak için Kürtleri kullanmak istiyordu. Osmanlı hükümetinin Avrupa'da yaşanan kayıpları, İran'ın Kürt, Sünni bölgeleri ve Azerbaycan'ın Şii olmasına rağmen Türkçe konuşulan bölgelerini yeniden ele geçirerek telafi etmek istemesi mümkündür. Kürt milliyetçiliğinin bu ilk aşamasının sonunda tüm Avrupalı güçler, Berlin Antlaşması'nda da vurgulandığı gibi Kürt bağımsızlık hareketlerine karşı çıktılar. Ayrıca, belirtildiği gibi, Büyük Britanya ve Rusya'nın bu tür hareketlere karşı çıkmalarının kendi nedenleri vardı. Sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun Kürt bağımsızlık hareketlerini desteklemek için iyi nedenleri vardı ama elbette bağımsız bir Kürt devleti yoktu.